Evet sayın, evet sayın, evet, e, e, evet sayın seyirciler. Muğla yağmurları başladı. Musonlardan sonra Muğla'da yağmur başladı. Tıka basa, Zeki Parlatıcı. İyi günler. Rock and roll. Bir şey soracağım.
Evet.
Ee, yağmurlar başlamış.
Evet abi. Bereketli bir gün, hayırlı bir gün. Bugün Cuma.
Evet. Cuma mesajı Zeki Parlatıcı bu hafta Cuma mesajı olarak ne verir?
Cuma biliyorsun. Biliyorsunuz. Cuma günü herkese hayırlı, kutlu, mutlu olsun. Yağmurlar başladı, bereketler başladı.
Evet.
Şükürler olsun. Tarlalar, ağaçlar, çiçekler, böcekler hepsinin suya ihtiyacı var.
Evet.
Sağ olsun Cenabım bize suyu yolladı.
Cenab-ı Allah diyecektin. Cenab-ı dedin.
Cenabım, Cenabım ya aynı.
<laughs> Evet. Ha, Cenabım.
Cenabım Allah yani.
Evet.
Sağ olsun suyu gönderdi bize. Şükürler olsun. Berekettir.
Evet.
Bu kadar.
Siz
Cumanız hayırlı, kutlu, mutlu olsun.
şey soracağım. E, tıka basa olarak e, öğrencilere bir e, jestin var mı bugün?
Evet. Var. Bugün bir jestimiz var. Bugün eee, kahvaltımız var. altı lira.
Evet.
Eee, çok çeşitli.
Yalnız beş doksan dokuz yazıyor orada.
beş doksan yazıyor.
Ha, evet.
Kaçırmışsınız. İşte on lirada tip, on kuruş.
Evet. Evet.
<laughs> Böyle altı lira yapıyoruz.
altı lira olur. Hiç parasının üstünü geri isteyen oldu mu?
Eee, bazen oldu.
Ne dedin?
Evet. Hemen uzattım, takdim ettim. Dedim böyle böyle.
Evet. on kuruş.
on kuruş.
on kuruş var mı?
Var abi.
Göstersene bana on kuruş.
Var abi, buyurun.
Evet sayın seyirciler, tıka basayı kontrole geldik. Tıka basa beş doksan olan kahvaltının üstünü nasıl veriyor?
on kuruş da veriyoruz.
Yakından göreceğiz. Bakayım doğru şöyle.
Kuruşumuz şurada.
Hah, veriyorsunuz.
Veriyoruz.
Başka böyle e, öğrenciye mesajınız var mı?
Var. Öğrencilere eee, sınav hastasında sınavlarında başarılar diliyoruz.
Evet. Bu mu yani size?
Tüm, tüm kalbimizle onların yanındayız.
Bedava olan şeyleri veriyorsun. Desene beş kişiye kahvaltı veriyorum.
Eee, veriyoruz, veriyoruz.
Hediye. beş kişiye hediye kahvaltı bugün.
Yok, bazen, bazen bir lirası çıkmıyor, beş lira olsun diyorsun.
Hı.
Sıkıntı yok.
Şey yapabiliyor musunuz böyle mesela buradan mesaj verip e, sizi internetten gördüm dediği zaman iki tane kahvaltı ısmarlar mısın?
Mesela ee, yapamayız.
Ya ben yapayım, hadi ben vereyim parasını.
Sen, sen, <laughs> sen.
Ben parasını vereyim hadi, iki kişiye kahvaltı
Tamam. İki kişiye buradan internetten gör deme yeter.
desin hadi.
<laughs> Yok yok abi.
De, iki kişiye ben ısmarlıyorum.
Sonra kav-, kavga çıkar abi.
Yo, ben ısmarlıyorum iki kişiye.
Tamam abi. Makaradayız ısmarlıyormuş. İki kişiye. Biri benden, biri makaradan.
Makaradayız da.
Makaradayızdan. Şöyle gösterelim.
Evet. Evet.
Arkadaşımızın broşürüdür.
Evet.
Makaradayız. Herkesi bekleriz.
Makaradayız.
Komşumuzdur.
Hemen bana çeviriyorsun. Al.
Komşumuz, komşumuz çok iyidir. Hemen çeviriyoruz.
Evet.
Hop.
Hop. Benden de bu dün bir çizme demiştim. Saat on ikiye gelen, on ikiye kadar gelenlere yağmur çizmesi demiştim. Dün onu veremedik. O çizme bugüne devretti. E, Süper Loto gibi. Süper Loto mu? Milli Piyango mu? Onlar da gibi.
Evet. Evet.
Bize e, bugün bir tane e, çizme hediye edeceğim. Akşam on ikiye kadar gelene.
Tamam.
Senden kahvaltı, benden çizme.